Merhaba arkadaşlar, bu videoda fonksiyonun kapsam alanı ve diğer özelliklerinden bahsedeceğiz. 3 tane kapsam alanımız var. Fonksiyon, global ve blok kapsam alanı şeklinde. Fonksiyon kapsamı, fonksiyon içinde tanımlanan değişkenler sadece o fonksiyonun içinde geçerli oluyor. Global kapsam dediğimiz şey her yerden erişilebiliyor. Değişkenler en tepede tanımlanıyor. Blok dediğimiz şey ise sadece tanımlandığı blok içinde geçerli. If, for, while bunların içinde geçerli oluyor. Önce sunumdan devam edelim. Sonra kodlarımızı yazarak tek tek deneriz. Function scope dediğimiz, burada bir tane fonksiyonumuz var. Sayı bir fonksiyonun içinde tanımlı. Siz fonksiyonun dışında buna bir değerini arttırmak isterseniz hata veriyor bu şekilde. Buradan erişemezsin diyor. Global scope en tepede tanımlanıyor. Fonksiyonun dışında tanımlandığı için her yerden erişilebiliyor. Buradaki örnekte hem fonksiyon isimli fonksiyondan hem de dışındaki kodlar üzerinden erişilebiliyor. Yani iki değişkenin adı aynı ama fonksiyonun içindeki sayı 10 ile fonksiyonun dışındaki sayı farklı olmuş oluyor. Global ve fonksiyon kapsam alanı hem global hem de function scope'da aynı isimde değişken tanımlandığında, yani birinde sayı var, fonksiyonun içinde de sayı var, aynı isimler. Bunları farklı değişkenler olarak algılıyor. Bizim ilk sayımızın değeri 3, ikincisininki 7. Fonksiyonun içindeki 7 olarak dönüyor. Dışındaki de burada 1 arttırdığı için 3 artı 1 4 şeklinde çıkıyor. İkisi farklı değişkenler. Block scope dediğimizse değişkenler sadece bulundukları blok içinde geçerli. Yani if'in içinde negatif tanımlı. Siz if'in dışında bunu yazdırmaya çalışırsanız hata veriyor bu şekilde. Blok kapsamı sadece let ve const için geçerli. Var için geçerli değil. Bunların örneklerini yapalım. Scope.html dedim. Bir tane global scope değişkeni oluşturalım. Bir tane de hem globalde hem de fonksiyonun içinde aynı değişken ismi verelim. Fonksiyonumu oluşturuyorum. Arrow function yaptım. Şimdi de fonksiyonun içinde bir tane oluşturacağız. Let function scope variable.
Function scope'u 1 arttıralım. Bunu konsola yazdıralım. Global kapsamı 1 eksiltelim. Bunu da konsola yazdıralım. Şimdi de same variable'ı yazdıralım. Bir tane de block scope yapalım. If same variable eşittir 11 ise, yani buradaki same variable fonksiyonun içindeki same variable ise, let block scope 1 eşittir 21 dedim. Bir tane de var'la yapalım. Non-block scope diyeceğim buna. Sonuçları yazdıralım. O zaman anlatacağım ne demek istediğimi. Şimdi konsola yazdıralım. Test 1 fonksiyonumuzu çağıralım. Bu şekilde çalıştıralım. Sonucu değerlendirelim. Ondan sonra birkaç bir şey daha yazacağız. Şimdi global kapsamda 33 verdik. Aynı değişken ismini verdik. 7 dedik. Fonksiyonun içinde de 11 dedik. Tek tek bakalım. İlkini 34 yazdırmış. Bu 34 fonksiyon kapsamından geliyor. Fonksiyon kapsamında 33 vermiştik. 1 arttırdık. Konsola yazdırdık. 34 geldi. Globalde her yerden erişilebilir olduğu için bir azalttık. Bu 32'ye düştü. 11 rakamı şimdi if eşittir 11 ise buradan erişebildik. Fonksiyonun içindeki let same variable'dan içine girdi. Konsola block scope 1'i yazdırdı. Pardon. Öncelikle burada same variable var. Onu yazdırdı. 11. İçine girdi. Block scope 1. 21 geldi. Sonra bir hata fırlattı. Non-block scope tanımlı değil diye hata vermiş de harf hatası olmuş. Buradaki hatayı buradan almamalıyız. Block scope 1'den almalıyız. O da şöyle. Şimdi 77 rakamı geldi. Blok kapsam alanında let ve const O kapsam alanında değerlendirilip yazılabiliyor ama var yazılamıyor. Yazılamadığından dolayı bir üst sekmesinde değerlendiriliyor. Yani var sanki fonksiyon içerisinde oluşturulmuş gibi siz buna erişebiliyorsunuz. Bu yüzden 77 geldi. Bir altında block scope 1 tanımlı değil diyor. Çünkü kapsam alanı dışına çıkmış oluyorsunuz. Bu yüzden de hata veriyor burada. Bunu kapatalım. Mesela fonksiyonun dışından fonksiyona erişmeye deneyelim. Console.log ne yazacağız? Function scope. Erişememesi gerekiyor ki burada da hatayı verdi. Global scope ve same variable'ı yazdım. Şimdi global scope'da ben ne yapmıştım? 1 eksiltmiştim. 33'ten 1 düşürdüm. 32. Benim burada 32'yi görmem gerekiyor. Same variable'da ise globalde ve fonksiyonun içindekiler ayrı değişkenler olduğu için benim farklı bir rakam görmem lazım 11'in dışında. 7'den 1 eksiltildiği için 6 çıkmasını bekliyoruz. Burada da 6 gelmiş. Global scope'daki de 32 dönmüş. Yani beklenildiği gibi. Her yerden erişebildik. Bize bir hata vermedi. Fonksiyonun içinde 1 azaltmıştık. 33 eksi 1 32. Buradan da eriştik ve 32 rakamını gördük. Kapsam alanı bu şekilde arkadaşlar. Bu biraz önemli bir konu. Nereden neye ulaşılabildiğine dikkat edelim. Bir önceki videoda bahsettiğim hoisting kavramı vardı. Ona bakalım şimdi. Hoisting, JavaScript'te default bir davranış olarak tanımlanan değişken ve fonksiyonlar normalde bulundukları scope'da default olarak en tepeye alınıyor. Böylece tanımlama yapılmadan önce kullanılabiliyor. Buna hoisting diyorlar. Bu çok da iyi bir şey değil aslında bizim için ama böyle bir özellik sunuyor bize. Bu arada şu bilgi önemli. Let ve const ile yapılan tanımlamalarda hoist edilebilmektedir. Ancak tanımlamadan önce kullanıma izin vermediklerinden dolayı kullanılırsa reference error hatası veriyor. Bu yüzden let ve const'u kullanamıyoruz. Ama var'da bu durum geçerli değil. O kullanılabiliyor. Şöyle bir örnek yapalım. Şimdi ben ortada bir fonksiyon yok. Sum 4, 5 dedim. Sonrasında fonksiyonu oluşturuyorum.
Bir tane toplama fonksiyonu. 13. satırda ortada bir fonksiyon yokken fonksiyonu yazdım. Burada bize hata vermemesini bekliyorum. Bu function declaration. Buna dikkat edelim. Function expression'da fonksiyon tanımlamadan fonksiyona erişim izni verilmiyor. Onun da bir örneğini yapalım. Aynı şekilde farklı fonksiyon diyelim. Sum2 4,5 expression şeklinde yazdım. Şimdi bunu çalıştıralım. Sum2'de hata verdi. Buna erişemezsin diyor. Ama function declaration'da hata vermedi. Bir de var değişkenine bakalım. Console log dedim. A yazdım. Bir tane değişken oluşturalım. 5 diyelim. Burada hata vermemesini bekliyoruz. Sum2'yi kapattım, öyle deneyelim. Hata vermedi. Sadece undefined dedi. Bunu let olarak yapalım. Cannot access dedi. Bunda hata veriyor. Hoisting de bu şekilde arkadaşlar. Son olarak da Immediately Invoked Function Expression'a bakalım. Immediately Invoked Function Expression. Bu kavram büyük projelerde birden fazla harici JavaScript dosyası ekliyoruz. Bu tarz durumlarda her bir dosyadaki değişken ve fonksiyonların birbiriyle karışmaması gerekiyor. Bunu engellemek lazım. Dosyadaki kodlar Immediately Invoked Function'ın içine alınır. Bu sayede bir kapsam oluşturulur ve değişkenlerin yaşam alanları belirlenmiş oluyor. Şu biraz sıkıntılı arkadaşlar. Her birinde farklı isimler vermek, büyük projelerde isimleri sürekli eşsiz yapmaya çalışmak biraz zorlayıcı şeyler. Bu yüzden de bu yöntem kullanılıyor. Örneğini yapalım. Const sum eşittir function diyeceğim. Yazılış şekli bu şekilde. Bu durumda siz bir kapsam alanı oluşturmuş oluyorsunuz. Bunun hemen çağrılmasını isterseniz de buraya bir tane daha parantez ekliyoruz. Çalıştıralım.
Fonksiyonu çağırmadım ama hemen çalıştı. Buradaki amaç şu. Tanımlandığı anda çalıştırıldığı için geçici bir kod bloğu oluşturuyor. Bu geçici blokta kodun bir kısmını hemen çalıştırmak ama o kodun sonucu dışında hiçbir şeyi global alana bırakmamak için kullanılıyor. Yani değişkenler global alanda bir kirlilik oluşturmuyor. Direkt çalıştırmamızı sağlıyor. Nerelerde kullanıyoruz bunu? Uygulamamızın başlangıç ayarlarını yapmak için kullanıyoruz. Bir kere çalışıyor. Sayfa yüklendiğinde bir şey hesaplamak istersek kullanıyoruz. Geçici bir işlem yapmak istediğimiz durumda kullanıyoruz bunu. Hemen çalışma kısmı bu şekilde. Mesela şöyle bir örnek göstereyim. Burada arkadaşlar mesela dosya 1 JavaScript dosyamız mevcut. Bir de ikisi mevcut. İkisi aynı değişken isminde ama bu değişken immediately invoked function'ın içinde tanımlandığı için diğerindeki isimle karışmıyor. Bu arada hemen çağrılmasını istemezseniz de şey yapabilirsiniz. Buradaki iki tane parantez silerseniz hemen çağırmaz. Bu konuda bu şekilde arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlarda iletin lütfen. Beni izlediğiniz için teşekkürler.